Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Kibar Yeşil.
Evet.
Ben buraya ikinci sene katılıyorum. Ee, arkada birincisinde de gelmiştik.
Birincisinde gelmişsiniz.
Zaten Sunay arkadaşımla beraber e, destekçi olduk. E, bu sene krizden dolayı insanların biraz e, katılımı, gerçi e, gurbettekilerin katılımı biraz noksan oldu ama yine krize rağmen iyi, iyi katılım oldu yani. Bunun e, gelecek senelere devam ettirmemiz için bunu gelecek senelere devam ettirmemiz için işte dostlarımızın bu işe yani elini taşın altına sokmaları lazım. Burası e, Alaçam'ın e, en güzel yeri. Bakıyorsun, baktığında her taraf yemyeşil dağlarla kaplı. Yani e, yayla şenlikleri oluyor mesela Karadeniz'de çıkıyorsun, oralarda e, bu, bu, bu doğa yok, bu orman yok. Yani ortam, buranın ortamı çok güzel. Burası yaşatılmalı. Yani burası gelecek nesillere aktarılmalı. Ama e, inşallah aktarılacak. Bazı olumsuzluklar oluyor tabii. Yani bu ikinci, ikinci senemiz bu. Yani on sene, yirmi sene bu şenlikleri yapıp da bazı olumsuzluklar ola, oluyor. Yani mutlaka olacaktır tabii. Bunları ilerleyen zamanlarda eksiklerimize giderek e, bunu geleneksel hale getirmeye çalışacağız.
Şimdi e, bizi şu an tüm Bafra izliyor ve tüm sivil toplum örgütleri de izliyor. Efendim şimdi Alaçam Akbulut Köyü, <clears throat> Alaçamlar Derneği olabilir, diğer e, dernekler olabilir. Alaçam Akbulut Köyü'ne o zaman diğer derneklerden de destek rica edelim, değil mi? Yani
Tabii diğer derneklerden destek bekliyoruz tabii ki. Yani bu sade e, bu bizim köylülere mahsus bir e, olay olmaması için, yani bu şenlik bizim sade sonradan Akbulut köylüleri olarak değil de bu Alaçam geneline yayılması gerekir bu. Burayı Alaçam sahiplenmesi gerekir. Alaçam Belediye Başkanı sahiplenmesi gerekir. Alaçam'ın kaymakamı, yani baktık protokolü göremedik bugün burada.
Evet. Geçen yıl buradaydı, kaymakam da buradaydı.
Ee, bir eksiklik, yani geçen yıl kaymakamımız buradaydı. Yani bir eksiklik var o, o konuda. Buraya yani Alaçam sahip çıkmalı yani. Alaçamlar sahip çıkmalı, Samsunlar sahip çıkmalı.
De aynı güne denk geldiğinden zannedersem protokol Hüseyin Dede'ye gitti bu- bugün yani. Yani, yani orayı daha çok tercih ettiler.
Yetkili biri de gönderilebilirdi yani.
Evet.
Yani temsilen birisi gelebilirdi.
Evet.
Bunu biz so- Akbulut köylüleri olarak e, başlattık. İleriye doğru devam etti. İnşallah devam ettireceğiz. Yine Alaçam'ın e, yani Alaçam'a da yaymak istiyoruz bunu. Alaçam'ın bir Kabamla yaylası olsun burası. Yani bakıyorsun Karadeniz, e, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin'e doğru yöneldiğinde şu an yani her pazar orada etkinlikler var. Sosyal etkinlikler, sosyal faaliyetler var. Neden bizim Alaçam'ımız olmasın? Neden bizim Alaçam'ımız gelişmesin? Yani burasını Alaçam'ın Kaba Amba yaylasını yapalım. Alaçam'ın yaylası olsun bura. Alaçam'ın şenlikleri yapılan bir yayla olsun burası.
Bunu Alaçam sahip çıksın buraya. Yani sade bizim köylüler olarak buna tabii biz elimizde, elimizden ne gelen ölçülerde bu kadar yapabiliyoruz biz. Bak keşkek kaynatıyoruz, yağını kaynatıyoruz. Bunu hep kendi imkanlarımızla yapıyoruz yani. Bunu daha geniş çapta Alaçam'a yaygınlansın istiyoruz bunu yani.
Akbulut köyündeki bugünkü hava e, yani vatandaş katılım havası çok güzeldi bize göre de. Biz biraz önce söyledik.
Evet, güzel, güzel.
E, buraya ilk defa geldik. Buradaki insanların karşılamasını da çok hoş bulduk. Siz e, bu köydensiniz ve Bursa'da ikamet ediyorsunuz. Ve e, Alaçam Akbulut Akbulut'un e, Akbulut köyünün düzenlemiş olduğu, evet, düzenlemiş olduğu Keşkek Günü'nde de e, icra ettiniz. İkinci gelişiniz sanırım yine. Peki e, biraz önce biz şunu söyledik. Diğer derneklerden, diğer sivil toplum örgütlerinden yine Akbulut köyüne işte biraz önce şunu gösterdik. İşte Akbulut Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği.
Evet.
Yani madem derneğimiz var köyümüzün, diğer derneklerde Akbulut Köyü'ne işte katkıları da bulunsunlar. Çünkü bu e, öğrendiğim kadarıyla bu festivali üç ya da dört kişi ya da beş kişi e, organize etmiş.
Evet.
Çok yani e, şey isteyen bir iş. Çünkü kolay değil. Biraz önce ben Reşit abim de söyledi.
Burada olan da e, ben olduğumdan yani e, köyde kalan büyük sorumluluk <laughs> bende oldu. Bursa'dan sağ olsunlar, işte İstanbul'dan e, destek verdiler yani devamlı görüşüyoruz. Yani burada olduğumuzdan <laughs> devamlı sıkıntı bizim üzerimize oluyor yol yönünden. Yani
Peki efendim e, siz burada misafirsiniz.
Evet.
E, sanırım birkaç gün sonra da tekrar Bursa'ya geri döneceksiniz. Şu an bizi Bafra izliyor, Bafra'nın civar köyleri izliyor ve Alaçam izliyor. Neler söyleyeceksiniz buradan hemşerilerinize, akrabalarınıza, sevdiklerinize?
Ben e, Alaçamlı, Bafralı hemşerimize de, Samsun hemşerimize şunu söylemek isterim. E, burada biz ilk sene yaptık, bu ikinci sene. E, bir fırsat kaçırmışlardır. Yani bu sene için bir fırsat kaçırmışlardır. Burayı göremedikleri için e, sizin yayının aracılığıyla şu ormanları göstererek onların buranın güzelliğini gösterin. Seneye buraya katılmalarını bekliyoruz. Bütün Alaçamları, bütün Bafralıları, bütün Samsunluları bu Kabamla Yaylası'na bekliyoruz seneye. Akbulut Köyü, Alaçam Akbulut Köyü Kabamla Yaylası'na seneye bekliyoruz.
Evet, efendim verdiğiniz bilgiler için e, güzel sohbetti, güzel bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Yine başarılar diliyoruz biz de. E, yani böyle bir köyün, çünkü bu tür festivalleri, etkinlikleri ya belediyeler yapar ya işte büyük dernekler yapar.
Evet.
Ama siz bir köy olarak el ele vermişsiniz ve böyle bir e, ortam çıktı piyasaya.
Köy olarak yapıyoruz.
Yani gerçekten çok güzel bir ortamdı. Tekrar teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.